Şimdi arkadaşlar yaptığımız üç boyutlu çizimi teknik resim formatına atacağız. Dosya dedik. Parçadan çizim oluştur. Buradan A dört göz ata geldik. Önceden yaptığımız şablonu bulduk ve açtık. Tamam. Şimdi yaptığımız gör-, çizimin görünüşleri burada ve yaptığımız şablon burada hazır. Ön görünüşünü tuttuk, getirdik. Şimdi görünüşün sağına gidersek soldan görünüş, ön görünüşün altına gelirsek üstten görünüşü bize verecektir. Ve daha sonra izometrik dediğimiz zaman gördüğünüz gibi izometriğini de gösteriyor. Şimdi izometri eğer dolu olarak göstermek istiyorsanız izometriye tıkladık ve gördüğünüz gibi çim doldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.